Merhaba, hazırlık C burası mı?
Evet kardeş ama daha hoca gelmedi.
O neydi öyle ya?
Yemek yiyelim mi?
Olur.
Bu altı genç hep beraber mezun olup hayata atılırlar.
Hemen şimdi söz verin. Kaç yaşında olursak olalım her sene burada buluşacağız.
Ve bir daha hiç ayrılmazlar.
Merhabalar, ben Lale Ataman. Onur belgesiyle mezun oldum. Beni işe alırsanız söz veriyorum pişman olmayacaksınız.
Hayır.
Para senin için hiçbir şey değil. Arkadaşımın başı belada
Gözümü biraz çıkarsaydık bari.
Çıkartırız.
Cahit Alp ben bu arada.
Sen benden mi hoşlandın?
Deli misin sen be?
Akbilin var mı? Yardım etmezseniz anlarım. Adamlar beni öldürecek.
Tabii ki yardım edeceğiz.
Ha, nasıl edeceğiz? Paramız yok, işsiziz.
İstanbul'dan bunalan gençler gözlerini kapayıp kaçacakları yeri kadere bırakırlar.
Bayburt mu?
Merhaba, Nur Çeliker ben.
Dizi yüzünden tıp seçtin yani öyle mi?
Dur dur, Nur daha mezun olmadı.
Bana amacımı söyle.
Defne! Defne Kandemir.
Cahit'e yardım etmemiz lazım.
Edeceğiz tatlım, bir sakin ol.
Olamam, olamam. Bizim iş bulmamız lazım. Yarın başlıyorsun. Oros.
Ben galiba aşık oldum. Yusuf Şahinoğlu. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Onunla geçirdiğim her dakika beni umutlandırıyor. Bugün büyük gün. Ona sevdiğimi söyleyeceğim. Al, gitarı sattım.
Ne diyorsun?
Çok üzgünüm ya.
Zaten çalamıyordun. Niye üzülüyorsun? Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Benim adım Akın Yılmaz. Ben bir film yönetmeniyim.
Özgürüm amca.
İnanmayacaksınız ama film önemli festivallerden birine kabul edilir.
Kapıyı tamir ettirmek lazım.
Benimle çıkar mısın? Sanatçıdan koca olmaz kızım.
Altı yakın arkadaşın ülkemizdeki üç buçuk milyon işsizle yarışı bugün burada başlar.
Haber lan fakir?
Yarın ne yapıyoruz? Yarın ne yapıyoruz? Yarın ne yapıyoruz aşkım? Biriniz bana borç verebilir mi?
Seni seviyorum. Hacı ne yapıyorsun sen?
Biz size döneriz. otuz bir Mart'ta sinemalarda.
Kardeş, dört buçuk liralık benzin.